İyi geceler değerli arkadaşlar, bugün günlerden yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki Cuma, şu an saatlerimiz yirmi iki otuz şu an. Doların satış fiyatı on sekiz virgül altmış iki olarak görüntülenmektedir. Euro'nun fiyatı on dokuz virgül dört sıfır iki bir, sterlinin satış fiyatı yirmi iki virgül beş sekiz sekiz üç, gram altın ise bin elli bir virgül sekiz yüz doksan iki fiyatı üzerinden işlem görüyor. Çeyrek altının fiyatı bin yedi yüz otuz sekiz virgül iki yüz on üç. Yarım altın üç bin dört yüz yetmiş altı virgül dört yüz yirmi yedi olarak. Tam altının fiyatı altı bin dokuz yüz elli iki virgül sekiz yüz elli üç olarak görüntülenmektedir. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin seksen bir virgül dokuz yüz altmış yedi, gümüşün fiyatı on iki virgül dokuz iki dört üç, platinin fiyatı beş yüz doksan altı virgül dört dört sekiz bir, kripto paralara baktığımızda Bitcoin'in fiyatı üç yüz on beş bin elli dokuz virgül sıfır, Ethereum'un fiyatı yirmi iki bin yedi yüz altmış iki virgül sıfır, Avax'ın fiyatı iki yüz kırk altı virgül bir. Tether'ın fiyatı on dokuz virgül sıfır yedi, U S D Coin'in fiyatı on dokuz virgül sıfır doksan üç, Ripple'ın fiyatı yedi virgül yedi yüz beş, Cardano'nun fiyatı altı virgül sıfır sıfır sekiz. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz üç bin yüz kırk dokuz, Maker'ın fiyatı on iki bin üç yüz otuz yedi virgül sıfır. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle: benzin yirmi virgül on yedi, motorin yirmi üç virgül doksan bir, gaz yirmi üç virgül seksen dokuz. Ülkemizdeki bütün illere ait hava durumu ise şöyle: Adana on iki virgül sıfır bir, Adıyaman on virgül dokuz, Afyonkarahisar beş virgül on altı, Aksaray altı virgül altmış beş, Amasya dokuz virgül seksen iki, Ankara altı virgül yetmiş sekiz, Antalya on altı virgül on altı, Ardahan üç virgül bir, Artvin on bir virgül sıfır beş, Aydın altı virgül doksan dört, Ağrı dört virgül yirmi dokuz, Balıkesir on virgül seksen dört, Bartın altı virgül doksan üç, Batman on iki virgül seksen dokuz, Bayburt beş virgül seksen beş, Bilecik dört virgül sıfır sekiz, Bingöl altı virgül altmış iki, Bitlis iki virgül altmış dokuz, Bolu dört virgül kırk üç, Burdur altı virgül otuz dokuz, Bursa altı virgül sıfır iki, Denizli dokuz virgül on altı, Diyarbakır on virgül doksan dokuz, Düzce sekiz virgül doksan sekiz, Edirne yedi virgül yetmiş bir, Elazığ altı virgül doksan iki, Erzincan altı virgül kırk bir, Erzurum üç virgül seksen iki, Eskişehir beş virgül otuz dört, Gaziantep yedi virgül doksan altı, Giresun sıfır virgül otuz altı, Gümüşhane üç virgül iki, Hakkari iki virgül otuz dört, Hatay beş virgül kırk bir, Isparta dört virgül altmış üç, İstanbul on virgül elli dokuz, Iğdır sekiz virgül doksan altı, Kahramanmaraş üç virgül dokuz, Karabük dokuz virgül on yedi, Karaman dört virgül seksen iki, Kars üç virgül yirmi beş, Kastamonu altı virgül otuz beş, Kayseri dört virgül sıfır bir, Kilis dokuz virgül on üç, Kocaeli yedi virgül yirmi dokuz, Konya dört virgül yetmiş bir, Kütahya dört virgül otuz sekiz, Kırklareli altı virgül seksen dört, Kırıkkale dört virgül on dokuz, Kırşehir beş virgül otuz altı, Malatya altı virgül sıfır üç, Manisa altı virgül kırk yedi, Mardin dokuz virgül elli dokuz, Mersin on üç virgül altı, Muğla beş virgül kırk dokuz, Muş dört virgül doksan iki, Nevşehir dört virgül elli altı, Niğde iki virgül seksen beş, Ordu sekiz virgül yirmi sekiz, Osmaniye on iki virgül yetmiş dokuz, Rize dört virgül yetmiş dört, Sakarya dokuz virgül yirmi üç, Samsun on üç virgül otuz üç, Siirt dokuz virgül doksan beş, Sinop sekiz virgül yirmi dört, Sivas üç virgül elli sekiz, Tekirdağ yedi virgül altmış dört, Tokat üç virgül sıfır iki, Trabzon on üç virgül sıfır beş, Tunceli yedi virgül altmış beş, Uşak beş virgül yetmiş bir, Van altı virgül bir, Yalova on virgül elli iki, Yozgat beş virgül yetmiş sekiz, Zonguldak altı virgül doksan dokuz, Çanakkale dört virgül seksen dokuz, Çankırı üç virgül altmış dört, Çorum beş virgül doksan dokuz, İzmir on virgül yetmiş üç, Şanlıurfa sekiz virgül doksan üç, Şırnak altı virgül seksen dokuz, Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep arkadaşlarınızın beklentinizin altındaki tutumları sizin karakterinizi yüceltir. Kurduğunuz iletişimde saygı çerçevesini ön planda tutsanız da karşınızdan aynı tepkiyi alamayabilirsiniz. Aslan kararlı ve iradeli olmanız takdir toplayacak. Zahmetli işleri başkaları ile yapma fikrine sıcak bakarsanız işlerinizi kolaylaşır ve yardım tekliflerini kabul ederek akışta kalabilirsiniz. Balık hayatınızda heyecan arayabilir. Rutinden sıkılabilirsiniz. Aşk ilişkinizde partnerinizin heyecan vaat etmesini isteyebilir ve bu yönde siz de onu harekete geçirebilirsiniz. Başak sorumluluk sahibi bir ruhunuz var ve bir şeyi isterseniz onun için zaman ayırabiliyorsunuz. Hedeflediklerinizi başarmak için gösterdiğiniz çaba sizi bir noktadan diğerine taşıyabilir. Boğa duygusal konularda kendinizi iyi ifade edebilmek için kontrolünüzü sağlamanız gerekiyor. Derin konularınızla yüzleşmeniz gereken birkaç gün geçirebilirsiniz. Kova işinizin sorumluluğunu üstlenmiş gibi hissedebilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Aşk hayatınızla ilgili yapacağınız açılımlar başarı ile sonuçlanarak sizi güzel bir faza götürecek. Koç bugünlerde kendinizi enerjik hissedebilirsiniz ancak çevrenizin bu enerjiye uyum sağlayamadığını fark ederek sıkılabilirsiniz. Oğlak planlama yapmak ve plana sadık kalmak için çalışacağınız günler içerisindesiniz. Kontrolcü bir tutum sergilememek için çok yönlü düşünmeniz gerekebilir. Terazi partnerinizin beklediği ilginin son derece farkında olarak hareket etmeniz hatta hafif bir manipülasyon uygulama tekniklerine geçme niyetiniz bir gerçek. Yay kendinizi verimli hissetmek için işinizde yaratıcı becerilerinizi ortaya koyabilir. Dostlarınızla geçirdiğiniz zamanda sevginizi onlara göstermekten. Yengeç bugünlerde biraz bencil ve sadece kendinizi düşünüyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ayrıca entelektüel yönünüzde belirgin değişimler yaşayabilirsiniz. İkizler kendinizi bir miktar insanlara karşı sorumlu hissedebilirsiniz ancak yine de bunun dengesini kurmanız çok önemli. Sevdiklerinize yardım edin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.